Merhaba arkadaşlar. Ben her yıl Temmuz aylarını Moskova'da geçirmeye çalışıyorum. Eşimin evinde. Eğer ki kiracı çıkarsa gidiyoruz Moskova'ya. Kiracı çıkmasa da Moskova'ya gidiyoruz ama bir arkadaşımızın evinde kalıyoruz. Odasında. Odaya 500 euro kira ödüyoruz bir aylığına. İki kişi kalıyoruz. Oda kiralama emekliler arasında sıkça uygulanan bir durum Moskova'da. Emlakçı vasıtasıyla bulmuştuk o arkadaşını da eşimin internetten. Daha sonra arkadaş olduk tabii. Eğer bizim evimiz kirada bile olsa o kişinin evinde gidip kalıyoruz. Temmuz aylarında tatilimizi orada geçiriyoruz. İzmir'in sıcağından kaçıp kurtulmuş oluyoruz. Bu bizim evin sahilinde bir nehir kenarı. Sahil dediğim zaten nehir var. Hep Moskova'nın içinde kanallar var. Bu kanal kenarları da bu şekilde park. Arkadaşlar bakın, bira fiyatlarını soruyordunuz. Efes Pilsen burada 4 lira 25 kuruş kutu biramız. Şişe biramızın fiyatına bakalım. Şişe biramız da burada 4,5 lira, 51 ruble. Başka biralara bakalım. Şurada 42 ruble diyor. 3,5 lira civarı. Heineken'lar da burada 4 lira. Arkadaşlar Starbucks gibi bir şey. Cafe Fix. Her şey 60 ruble. Tabi Starbucks'a kimse gitmiyor bu yüzden. Yani 55 lira. Moskova'da her yerde var bu Cafix'ten. Yani fix kafe fiyatları. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar gittiğinde ne yaptın demeyin. Yarın laminat döşeceğim. Laminat nasıl birleştirilir adında bir video da yapmıştım arkadaşlar. Hani nasıl döşendiğini <laughs> orada görebilirsiniz eğer merak ediyorsanız. Tadilat için malzeme alıyorum sürekli. Yapı market maceram bitmiyor. İşte dekupaj testere almıştım. Şimdi de matkabı geçen seçemedim. Şimdi matkap almaya gidiyorum yine. Ve bir sürü malzeme takımları burada yeniden kuruyorum. İzmir'den getiremedim. Çünkü bir sürü prosedürü var havalimanında işte kesici delici malzemelerin. Biraz manzarayı göstereyim arkadaşlar. Baş döndürücü bir manzara. Şimdi metroya giriyorum.
Arkadaşlar videolar dik oldu diyordum. Çünkü ilk başta YouTube için çekmeyi düşünmemiştim. Instagram'da arkadaşlarımla paylaşayım demiştim. Instagram'da da bu şekilde videoların dik, dar bir çerçevede olması gerekiyordu ya. Birkaç gün bu şekilde devam etmiştim, yaklaşık bir hafta kadar. Ama daha sonra bu videodan sonra yayınlayacağım tüm videolarda geniş ekran olacak video. Herhangi bir sorun olmayacak. Şu anda metronun içindeyiz. Bu bayan iç çamaşırları mesela satıyor bu dükkan.
Küçük küçük dükkanlar var içeride.
Çiçekçi arkadaşlar.
Bu sıradan bir metro istasyonu.
Giriş böyle rüzgarlı oluyor genelde metroya giriş ve o kapıları da birbirimize tutmaya çalışıyoruz eğer kapı çarpıyorsa. Bugün rüzgar yüzünden kapı çok açıktı. Herkes rahat rahat geçtiği için bir sorun olmuyor. Ama eğer kapı böyle sürekli açılıp kapanıyorsa arkamızdan gelene kapı çarpmasın diye tutuyoruz. Arkadan gelen için de açık tutuyoruz kapıları. Öyle bir gelenek diyebilirim.
Hemen yakalayalım metroyu. Sürekli geliyor gerçi.
Arkadaşlar eski tip metro trenlerinin içerisi çok gürültülü. Birbirinizi duyabilmeniz imkansız.
Kenarda bekliyoruz.
Yeni tip metro trenlerinde bu sorun bir nebze de olsa yok. Ama metro istasyonlarının içerisi de tren gelir giderken yine çok gürültülü.
Uzun bir metro treni. Amelelik yapmadan Rusya'dan dönmeyeceğim. Yemin ettim. Bakın bu kırıcı delici 3.2 joule güç üretiyor. Fiyatı da 240 liraya denk geldi. Uçlarıyla beraber. Çin malından daha ucuz burada mekanik Rus malı ürünler. Bu da Ryazhenka, bizim kefir gibi. Ama kefir gibi ekşi değil, daha tatlı. Bir litresi de 6-7 lira. Arkadaşlar bir de dolmuş şoförüyle muhabbet ettim. Türktü. Dedi ki burada günlük 500 lira kazanıyormuş. 16 saat çalışıyormuş. Her iki dolmuş turunda bir saat mola veriyormuş. Bir gün çalışıyor, bir gün çalışmıyormuş. Aylık 100 bin ruble kazanıyorum dedi. Türk lirasıyla 9 bin lira aylık geliri.
Her gün yağmur yağıyordu arkadaşlar. Yağmursuz gün çok azdı. Genelde de böyle geçiyor Temmuz ayları. Keşke daha az yağmur yağsa da her gün çıkıp gezebilsek ama çok yağmur yağınca da şemsiyeyle bile olsa gezdim arkadaşlar. Ağaçlar çok uzun boylu.
O da bitti. Laminatlar bitti. İşte sadece o süpürgelikleri takacağım. Bir de belki koridoru da yaparım. Ama salonu yapmayacağım herhalde. Çünkü yorucu. Aa, tavanda da bir çatlak var. Orayı da alçalacağım. Tavanı boyayacağım daha o odanın. O bir tane iş. En iyisi bir tek tavanı yapayım. Tavanın alçısını yapayım. O kolay zaten. Bir sonra da boyasını yaparım. Bir de süpürgelikleri takayım. Siyah havyar. Yarım kilosu 130 ruble. Yani 12-11 lira. 11,5 lira. Mümkün mü? Değil. Bunu arkadaşlar denizin içindeki yosunlardan yapmışlar. Gerçek siyah havyar değil. Gerçek siyah havyar. Bakın şurada göstereyim size. Burada 3400 ruble. 310 lira. Şu küçük kapta. Yani kaç gram bilmiyorum. 50 gram gibi bir şey. 100 gram var mı yok mu bilmiyorum.
Tramvayın içindeyim arkadaşlar. Toplu ulaşımda tramvay da sıklıkla kullanılmakta. Trolleybüs, tramvay, metro tabii en çok. Daha sonra MCK var. Çevre yolu, hafif raylı sistem var. Başka otobüs de var arkadaşlar. Dolmuş da var.
Покровская, Стрешнево. По требованию. Следующая остановка — улица Академика Курчатова.
Parfümerinin büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Mayakovskaya tren istasyonundayım. Yukarıda böyle motifler var hep. Mozaikler. Gezi planım alt üst oldu arkadaşlar. Acayip gök gürlüyor baksanıza. Hala sallananlar var ama çıplak adam ya. Çok çılgın yağmur yağıyor.
Yine yapı markete gideyim bari. <laughs> Arkadaşlar bugün yağmur yağmıyor sanırım. Yani yağıyor da durdu herhalde diye çıktık. Her apartmanın önünde böyle çocuk oyun parkları var. Tabii böyle ağaçlık alanlar da var. Hiçbir apartmanın penceresi bir başka apartmanın penceresine direkt bakmıyor. Bir de çöpler arkadaşlar. Çöpler de böyle barakaların içerisinde. Göstereyim. Hiç sıkışık dip dibe apartman görmek mümkün değil. Öyle planlı yapmışlar. Çöpler de böyle barakaların içerisinde duruyor.
Teşekkür ederim arkadaşlar vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için. Beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. İyi günler.